Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi ve yeni bir video çekmeye başlıyorum. Bugün 3 günlük karbonhidrat diyetine başlayacağız. Teyzemle birlikte yapacağız. Birazdan teyzemin evine gideceğim. Sizlerle beraber çekmek istedim. Çünkü bakalım kaç kilo vereceğiz. Bunun amacı şu şekilde anlatayım. Normalde mesela patates diyeti de şu yedikleri ince çubukların adı neydi unuttum. Mesela diyet ismini verdiğimiz diyeti ismini verdiğimiz şeyi yiyoruz. Ama hayır, bunda yapacağımız diyet karbonhidrat diyeti olacak ve karbonhidrattan uzak durmaya çalışacağız. Ne bileyim pilav, ekmek, patatesi bilmiyorum, detayları <laughs> teyzem biliyor. Çünkü bu onun diyetisyeninin verdiği bir listeydi. Ben de deneyeceğim. Ve şunu söylemek istiyorum ki yaklaşık kilo verme videomun üstüne uzun bir zamandır ne diyet yapıyorum, ne sağlıklı besleniyorum, ne detoks vesaire. Sağlık, bu tarz sağlık anlamında hiçbir şey yapmıyorum. Ve yaklaşık 12 kilogram aldım. Ve bu kıyafetlerime, <laughs> hayatıma, yürüyüşe, gece uykuma bile çok fazla yansıyor. Ve toparlanamıyorum. Yani işte geçen hafta bir detoks videosu çekmeye çalıştım, yarım bıraktım. Ondan sonra tekrar diyete başlamaya çalışıyorum. Olmuyor. Hani diyetisyene gitmek istemiyorum çünkü bana vereceği listeyi, yani bu bir ön yargı belki ama az çok biliyorum. Çünkü küçükken çok fazla diyetisyene gittim. O şekilde yani artık şişmiş durumdayım ve hani bir zamanlar 92 kiloydum. 68'e 69'a düştüm. Şu an geri 79 kilo oldum. Belki 80 bile olmuşumdur. Hani bu yorucu çünkü ben başladığım işi genelde yarım bırakıyorum. Ama bu sefer hep birlikte bitireceğiz. Ve bu diyetin bana bir tokat olacağını düşünüyorum. Yani kendime getirmek için, eski düzenime dönmek için. O zaman videoya... Ben şimdi hazırlandım arkadaşlar. Teyzemin evine gideceğiz. Teyzemle yapacağımız için diyetimizi. Ondan önce çarşıda ufak bir işim var. Onu halledeceğim. Sonra teyzeme gideceğiz. Şimdi eve geldim ve tartılacağım. Kahvaltımı edeceğim. Kahvaltımı ve yediğim bütün öğünleri tek tek sizinle paylaşacağım. O zaman hemen tartıya geçelim. Herkese ikinci günden merhaba. Bugün yeni uyandım. Şimdi 2 bardak su içeceğim önce. Bir bardak da kahve içeceğim. Teyzem daha gelmedi. Gelince büyük ihtimalle onunla kahvaltı edeceğiz. Ah, uyandım ama çok yorgun hissediyorum kendimi. Neden?
Herkese tekrardan merhaba. Şimdi ikinci ara öğün olarak bugün ikinci gün ve ikinci ara öğün olarak fit dondurma yapmaya karar vermiştik. O video, yani fit dondurmayı yaptığımız video kanalımda ilk videom kişisel olarak. Oradan izleyebilip siz de yapabilirsiniz. Gerçekten harika bir ara öğün olacak. O zaman hadi yapalım o zaman. <laughs> Herkese karbonhidratsız diyetin ikinci gününden merhaba. Dün yalnızca sabah kahvaltı öğünümü çektim. Sonraki bütün öğünleri unuttum. Dün bütün gün gerçekten sağlıklı beslendim. Bugün de sağlıklı beslenmeme devam ediyorum. Şu an saat öğleden sonra. Hep yine saate bakmayı unuttum. Öğleden sonra sıraları ve gerçekten tekrar yavaş yavaş vücudum düzene oturmaya başlıyor diyebilirim. Bu arada güzel bir haberim var. Videoya çekmedim ama 1 kilo vermişim. Tabii bu ilk başta verilen bu tarz şeylere başladığımızda, başlamak demeyelim de sağlıklı ve sürdürülebilir yaşama başlama kararı aldığımızda ilk zamanlar verdiğimiz kiloların hiçbiri yağdan olmuyor genelde. Şişiklik olabiliyor, ödem olabiliyor, fazladan suyu verebiliyorsunuz. Ondan sonra çok heyecanlıyım. Dün öğle arası teyzemle fit mücver yapmaya karar verdik ve fırında fit mücver yaptık. Bunun videosu yakında gelecek. Ve sayfam var. Benim bir blogum var ve blogumda da bunu yediğimi paylaştığımda zaten bunun tarifini isteyenler oldu. Tarif istemek değil de merak edenler oldu. Çünkü yaptığımız mücverin içinde un, galeta unu, mısır unu hiçbir şey yoktu. Sadece sebzelerimizi yumurtayla tümleştirdik. Çok fazla yumurta kullanarak. Bunun videosunu yakında ekleyeceğim kanala. Ondan sonra akşama doğru, bu arada dün regl oldum ve çok zor geçti. Yani hani bu kadar mı denk gelir diyebilirim size ama bu kadar denk geldi. Canım aşırı bir şekilde tatlı istedi. Yoğun bir şekilde. Önce teyzem işte tarçına, işte sütüne tarçın dök iç dedi. Sonra ben de muzu dilimledim ve üstüne tarçın döktüm. Biraz da kaju döktüm yedim ama kesmedi. Akşam üzeri yani şöyle saat 9-10 gibi bir daha şeker krizim tuttu. Böyle yoğun şekerli çikolatalı bir şeyler istiyor canım doğal olarak. Teyzem de hani beni tutsun diye. Çünkü gerçekten bende şu var. Mesela bir şey yediğimde hani onu unutup yoluma devam edemiyorum. Tam tersi ona takılıyorum ve diyorum ki tamam yedim ve artık devamı gelmeyecek. Aslında böyle olmaması gerektiğinin farkındayım ama psikolojik olarak hala hani onu yedikten sonra sanki artık yola devam edemezmişim gibi bir ortam, bir hal var beynimde.
Teyzem bir kare bitter çikolata verdi. Gerçekten hani o irade anı o kadar zor ki hani zaten regalım, hani karnım ağrıyor, kasıklarım ağrıyor. Ondan sonra bir de canım çok yoğun şekerli şey istiyor ama hani tekrar sağlıklı ve sürdürülebilir yaşama geri başlamaya çalışıyorum. Hani dün o zinciri kırsaydım yani ki vardı evde çikolata vardı, başka şeyler vardı. O zinciri kırsaydım gerçekten bir daha toparlanamayacaktım. Ama ben teyzemin verdiği çikolatayı yiyip yoluma devam etmeyi tercih ettim. Sonuçta sadece regl bir kere olduğumuz ve biten bir şey değil. Yani her ay olacağım. Her ay bir gün bu şekilde şey yapmak istemiyorum. Yoğun şeyler yemek istemiyorum. Bununla ilgili bir araştırma da yapacağım. Regalken hani yiyebileceğiniz atıştırmalıklar. Bununla ilgili çok fazla yapılan şey var ama ben de güzel şeyler yapıp kanala yüklemeyi planlıyorum. Bu süreç <laughs> yeni bir şeye başlama süreci bana hani yeni video fikirleri de verdi. Ondan sonra akşama doğru yine mücverimizden yedik. Yanında biz ayran içiyoruz çünkü zaten mücverin içinde çok fazla sebze kullandığımız için yanına salatayı gereksiz buluyoruz. Tekrar ayran içtik. Yani ayran mücver yaptık öğlenle akşamda. Asla ekmek vesaire başka bir şey yoktu yediklerimizde. Ara öğünlerimizde de kahve, ondan sonra antep fıstığı gibi şeyler yedik. Birinci gün bitti ve bugün sabah uyandım. Tartıya çıktım ve bir de ne göreyim. Bir kilo vermişim. Dediğim gibi ve bugün ikinci gün. İkinci günde sabah uyandım. Mantarlı omlet yedim. Yanında peynir yedim, bir de domates yedim. Bu arada bu videoyu öğünlerimi çekmeyi unuttuğum için hazırlarken teyzem hazırladı ama çekmediğimden dolayı böyle size açıklama gereği duydum ne yediğimi bilin diye. Bu arada buraya bir yere blogumun ismini yazacağım çünkü bu yemeklerin fotoğrafları blogumda var. Eğer videoya ekleyebilirsem fotoğrafı şuraya ya da şuraya fotoğrafları da ekleyebilirim. 3 günün sonunda kaç kilo olduğumu paylaşacağım. Bugün sabah dediğim gibi kahvaltımı ettim. Öğlene doğru kahve içtik. Yine antep fıstığı yedik. Öğlen çok acıktım. Gerçekten çok acıktım. Çünkü gün geçtikçe açlık katlanıyor. Sebebi şu. Çok yemeğe alıştığım için artık geri. Hani tekrar azar azar yiyince problem oluyor. Açlık hissediyorum. Onu da ara öğünlerle kapatmaya çalışıyorum. Öğle arası fırında ızgara patates, kabak, tavuk yedim. Salata yedim yanında. Asla ekmeğe dair hiçbir şey yok. Pilav, bulgur onları da yemiyoruz. Şu an bugünün akşam yemeğinin ne olacağı hakkında bir fikrim yok. Belki basit bir meyve de yiyebilirim bir tane. Ya da yine mücverimizden varsa mücver de yiyebilirim. Ama bu sefer videoya çekeceğim. Ve artık daha sık video yüklemeye başlayacağım kanalıma.
Sizi Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 3. günün son öğününü yapacağız ve teyzemle birlikte kabaklı yumurta yapma kararı aldık. Bu arada teyzemle yapacağız dedim ama teyzemi hiç göstermedim videoda. Neden bilmiyorum. Sakın su içmeyi ihmal etmeyin ve bol bol su için. Şimdi kabaklı yumurtayı yaparken sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte 3 günlük karbonhidrat diyetinin kapanış videosunu çekiyoruz. Öncelikle böyle bir video çekme düşüncem yoktu. Fakat baktım ki videoda eksiklerim var. Hani bunu size bahsetmeliyim ve anlatmalıyım. O yüzden kahvenizi alın ve gelin hep birlikte muhabbet edelim. Şimdi kahvenizi alıp geldiyseniz, yani videoyu durdurun. Kahvenizi alın ve gelin. Benim kahvem burada, filtre kahve, tabii ki şekersiz. Şunu söylemeliyim ki 3 günlük karbonhidrat diyetini başarıyla bitirdim. Fakat sıkıntı şu ki ben tek tek bütün öğünlerimi çekmeyi unutmuşum. Yani unutmuşum derken videoyu editlerken fark ettim yani. Hiç hoş bir durum değil, önce onu söyleyeyim. Sürekli editler parça parça oldu. Toparlamaya çalıştım ve zorlandım. Bunun sebeplerinden biri yerken çekmeyi unuttum da. Yani normalde blogu buraya koyuyorum ismini. Normalde yerken fotoğraf çekiyorum zaten. Her yediğimi blogumda paylaşıyorum. Ama şunu bilmeliyim ki video da çekmem gerekiyordu. Ama ben video çekmeyi unutmuşum. Aklıma geldiği kadar sürekli çektim. Fakat çekmediğim kısımlar da var. Bu demek değildir ki uymamış, öğünlerini de eksik çekmiş. Hayır, zaten bu videonun sonuna tartının son tartıldığım kilogramı koydum. En başına ilk tartıldığım kilogramı koydum. Aradaki farkı göreceksiniz ki hani yaptığımız diyet çok bir diyet değildi. Sadece ekmeği kestik, makarnayı kestik, pirinç pilavını kestik. Zaten 3 günde 10 kilo vermek ya da 5 kilo vermek gibi bir hedef beklenilmez. Öncelikle onu söyleyeyim. Tamamen diyete uydum. Yani 3 günlük bu detoks denmez aslında.
Ama ekmeksiz beslenme, karbonhidratsız beslenme bana göre ikisi de aynı şey. Karbonhidratsız beslenmeye uydum. Kilo kaybım 800 gramdı. Peki neden 800 gramdı? Yani aslında 1 kilo olabilirdi ama neden 800 gram oldu? Şu şekilde teyzemle biz ikinci gün fit dondurma yaptık ve fit dondurma hani tamam meyvelerden oluşuyor ama biz içine ne kattık? Bal mı kattık? Bal kattık. Evet, bal kattık. Ve biz hani biraz yiyip bırakmadık. Bayağı yedik. Ben biraz ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde tamamen porsiyon kontrollü ve gerçekten uyarak yedik. Ve inanın hiç zorluk çekmedim. Gerçekten hiç zorluk çekmedim. Çok kolaydı. Ve zaten ben videonun başında da söylemiştim. Bu diyeti yapma sebebim tamamen tekrar kendime gelmemdi. Yaklaşık bir yıldır, yani şöyle geçtiğimiz yaz tatilinden bu yaz tatiline kadar sağlıklı beslenmeyi, diyet işlerine, detoks işlerine geri adapte olamıyordum ve oldum. Şu an devam ediyorum. Blogumda zaten kilo vermemi, tabaklarımı, her şeyimi detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bunun haricinde kanala zaten daha fazla detoks videosu deneyip yükleyeceğim. Bunu da söyleyeyim. Fakat normalde sağlıklı bir şekilde her insanın ayda bir kere detoks yapması gerekiyor. Yani ben de bu bilgiyi internetten okudum. Bilen ya da okuyan birinden duymadım, öğrenmedim. Her ay bir tane detoksun sağlıklı olduğunu duydum. Zaten detoks dediğimiz şey çok kısa ve hani kendimizi çok sıktığımız bir dönem. Hani bunun sürdürülebilir bir şey olmadığını hepimiz az çok biliyoruz zaten. Şimdi kilo kaybına geçelim. Birazcık çok fazla dağınık konuştum ama 800 gram verdim. Bu benim için güzel bir başlangıçtı. Sebebi şu, hiç kilo veremiyordum. Yani sürekli yiyiş halindeydim ve stop tuşum yok. Yani kendimi stop deyip hadi Seren bitti, sağlıklı yaşama başlıyorsun bir türlü diyemedim. Oturtturamadım. Yaklaşık bir yıl oldu ve bir kere şu düzen bozuldu mu bir daha geri dönüş zor. Çünkü uzun süreli bir bozmaydı. İşte geçen yaz 69 kiloya kadar düşmüşken 10 kilo aldım. Şimdi geri vereceğim ama şu anki hedefim 50 ya da 55 kilo almak artık. Hedefim yani bu yola ilk başladığımda 2-2,5 yıl önce 92 kiloydum zaten ama artık hedefim 50 kilo, 55 kilo olmak. Yani eskisi gibi hani şöyle yapayım yarım bırakayım. Şu an bence yeteri kadar mola verdim ve artık tamamen bu düzeni hayat alışkanlığı haline getirmek istiyorum. İyice zayıfladıktan sonra ufak kaçamaklar yapmak istiyorum. Bunun benim için daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Eğer siz de uzun süredir toparlanamıyorsanız ve zorluk çekiyorsanız zaten birden yediğiniz şeyleri kesmek doğru değil. Bunu hepimiz az çok biliyoruz. Şunu da söyleyeyim. Ne diyetisyenim ne yaşam koçuyum. Sadece burada videolarda deneyip size ne kadar kilo verdiğimi göstereceğim. Ben 800 kilo verdim. Başkası 1 kilo verebilir. Hepimizin metabolizma, çalışma hızı, hareket etmemiz aynı değil ki ben bu 3 gün boyunca spor yapmadan sadece bunu yaptım. Belki de spor yapsam daha verimli olacaktı. 1 kilo verecektim. Ama inanın bazen rakamlara takılmak çok saçma oluyor ve psikolojimizi bozabiliyor.
Çünkü gerçekten rakamlar gerçekten psikoloji bozuyor. O yüzden tartıya pek takılmayın, mezuraya da. Zaten emin olun vermeye başladıktan sonra bir kilo sonra, yaklaşık 10 kilo sonra falan gözle görülebilir bir belirginlik bayağı oluyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Sayılara mümkünse pek takılmayın. Benim bu şekilde geri sağlıklı beslenmeye dönme sebebimin bana bir tokat olduğunu söylemiştim. Gerçekten inanın az yiyerek ve sağlıklı beslenerek daha rahat nefes alıyorum, daha rahat hareket ediyorum. Kısadan ise bu videoyu izleyenlere son söyleyeceğim şey, eğer toparlanamıyorsanız bu karbonhidrat diyetini yapmalısınız. Yapmanız tek gereken şey pilav, hamur işleri, ekmekten uzak durmak. Onun haricinde yediğim şeyleri detaylı paylaşamadım ama blogumda var bunun şeyi. Neler yediğimin videosu. Neler yediğimin fotoğrafı, pardon, videosu değil. Ona göre umarım video hoşunuza gider ve beğenerek izlersiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.